Minik dokumacı kuşun hikayesi. Minik dokumacı kuş ve sabırla örülen yuva. Güneşin altın gibi parladığı bir Afrika sabahında, yemyeşil bir ağacın dalları arasında minik dokumacı kuş yaşarmış. Tüyleri sarı, gözleri pırıl pırılmış. Ama onun en güzel özelliği çok çalışkan ve sabırlı olmasıymış. Bir gün minik dokumacı kuş, "Artık yavrularım için güvenli bir yuva yapmalıyım," demiş. Ama elinde ne çekiç varmış, ne ip, ne de makas. Sadece küçücük gagası, ince ama güçlü kanatları ve kalbine konan güzel bir ilham varmış. Ör, düğümle, sabret. Minik kuş uzun otlar bulmuş. Gagasıyla otları birbirine dolamış, düğüm atmış. Sabırla örmüş. Bir bakmışsın, yuva sepet gibi olmuş. Rüzgar esse bile kopmamış. Yanından geçen serçe şaşkınlıkla sormuş, "Bunu kim öğretti sana?" Minik dokumacı kuş gülümsemiş, "Bilmiyorum ama kalbim biliyor," demiş. Bir gün gökyüzü kararmış, yağmur başlamış. Ağaçlar sallanmış, dallar titremiş. Ama yuva içeri su almamış, sallanmış ama düşmemiş. Zaman geçmiş. Yuvanın içinde minik yumurtalar belirmiş. Sonra cıvıl cıvıl yavrular çıkmış. Yuva onları soğuktan ve rüzgardan korumuş. Hikayenin öğüdü, minik dokumacı kuş bize şunu öğretmiş: her canlıya yapacağı işler için gereken yetenek verilir. Sabırla yapılan her iş güzeldir. Küçük olmak, büyük işler yapmaya engel değildir. Ve ağaçlar, rüzgarlar, kuşlar hep birlikte fısıldamış, yaratılan her şey boşuna yaratılmamıştır.